Herkese merhaba. Karmaşık gibi görünen konuları herkesin anlayacağı şekilde konuştuğumuz yeni bir analize daha hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok önemli, hatta hayatımızın tam ortasında olan bir konuya dalıyoruz: psikolojik manipülasyon. Şöyle bir an için düşünün. Hiç aslında istemediğiniz bir şeye sırf baskı hissettiğiniz için evet dediğiniz oldu mu? Hani sanki kendi iradenizle değil de görünmez bir el tarafından o yöne itilmişsiniz gibi. İşte o tuhaf his var ya, o his çoğu zaman manipülasyonun fısıltısıdır.
Peki, nedir bu gizli etki? Gelin şimdi hep birlikte manipülasyonun tam olarak ne anlama geldiğine bir bakalım.
Aslında olay şu: bir başkasının kendi çıkarları için sizin düşüncelerinizi, davranışlarınızı e, sinsi, aldatıcı, hatta bazen tacize varan yollarla değiştirmeye çalışması. Yani bir nevi zihin kontrol oyunu diyebiliriz ama hiç de masum bir oyun değil, onu baştan söyleyeyim. Ve bütün bu çabanın arkasındaki tek amaç ne biliyor musunuz? Sizi normal şartlarda asla ama asla yapmayacağınız bir şeye ikna etmek. Bütün mesele bu. Sizi istemediğiniz bir kararı almaya zorlamak. Peki bu işi nasıl başarıyorlar? Hangi yöntemleri, hangi silahları kullanıyorlar? Gelin bir manipülatörün o meşhur alet çantasına şöyle bir göz atalım, bakalım içinden neler çıkacak. Bakın, burada en sık karşılaşılanları görüyoruz. Gaslighting var ki bu resmen insanın aklıyla oynamaktır. Duygusal şantaj var. Hani şu meşhur "beni gerçekten sevseydin bunu yapardın" tarzı cümleler. Sonra ego okşama, yani sizi övgülere boğarak gardınızı düşürme sanatı. Ve tabii ki küçümseme, yani özgüveninizi yerle bir edip sizi daha kontrol edilebilir kılma çabası. Hepsi de farklı bir duygusal tuşunuza basmak için tasarlanmış.
Ama aralarından biri var ki gerçekten çok ama çok daha tehlikeli. O da gaslighting.
Gaslighting ne demek biliyor musunuz? Sizi yavaş yavaş, sistematik bir şekilde kendi hafızanızdan, kendi algınızdan, hatta ve hatta akıl sağlığınızdan şüphe ettirmek demek. Size sürekli "öyle bir şey olmadı, sen yanlış hatırlıyorsun" diye diye en sonunda "acaba ben mi deliyim" noktasına getirmek demek. İnsanı içten içe çürüten bir şey bu. Tamam, taktikler bunlar. Peki bu taktikleri bu kadar ustaca kullananlar kimler? Yani bir manipülatörün zihninin içinde neler oluyor? Hadi gelin şimdi de o tarafa bir yolculuk yapalım. Bu insanları tanımak için bazı ortak özelliklere bakabiliriz. Mesela sürekli yalan söylerler, gerçeği kendi işlerine geldiği gibi bükerler. Empati genelde sıfır. Her şeyi ve herkesi kontrol etme takıntıları vardır. Ve en fenası ne biliyor musunuz? Sizin en zayıf noktanızı anında tespit edip tam da oradan vururlar. Suçu üstlenmek mi? Asla. Onlara göre hep başkası suçludur. Peki bu özellikler artık ara sıra yapılan şeyler olmaktan çıkıp bir insanın kişiliğinin temel taşı haline geldiğinde ne oluyor?
İşte o zaman psikologların karanlık üçlü dediği bir profil ortaya çıkıyor. İsmi bile oldukça çarpıcı, değil mi? Üç tane karanlık kişilik özelliğinin bir araya gelmesiyle oluşuyor bu. Neymiş bu üçlü? Birincisi narsisizm. Yani o bitmek bilmeyen, kendini beğenmişlik, sürekli bir hayranlık beklentisi. İkincisi makyavelizm. Yani hedefe giden her yol mübahtır felsefesiyle yaşayan, aldatan, insanları kullanan bir yapı. Ve son olarak psikopati. Ki bu da empati yoksulluğunun, pişmanlık duymamanın ve bencilliğin zirvesi. Üçünün de ortak noktası ne? İnsanlara karşı tam bir duyarsızlık ve onları kendi çıkarları için birer piyon gibi kullanma isteği.
İyi de bütün bunları bilmek ne işimize yarayacak? İşte şimdi en önemli kısma geldik. Bütün bu anlattıklarımızı nasıl fark edeceğiz ve daha da önemlisi, kendimizi nasıl koruyacağız? Artık farkındalıktan eyleme geçme zamanı.
Şimdi kendinize dürüstçe şu soruları bir sorun. İçinde bulunduğunuz ilişkide sürekli kafanız mı karışıyor? Anksiyete ya da suçluluk hissiyle mi boğuşuyorsunuz? Duygularınız bir silah gibi size karşı mı kullanılıyor? Eğer bu sorulardan birkaçına bile cevabınız evet ise, bu dikkatli olmanız gerektiğine dair çok net bir işarettir.
Peki ne yapabiliriz? Gücümüzü nasıl geri alırız? Aslında dört basit ama çok etkili adım var. bir. Kendini tanı. Zayıf noktalarını bil ki oralardan vurulma. iki. Sınırlarını çiz. Hayır demeyi öğren. Hem de net, kararlı bir şekilde. üç. Duygusal tepki verme. Sakin kal, mantıkla cevap ver çünkü onların beslendiği şey senin duygusal tepkilerin. Ve dört. Yalnız kalma. Güvendiğin insanlarla konuş. Dışarıdan bir göz her zaman çok değerlidir.
Unutmayın, Nathaniel Branden'ın dediği gibi, değişime yönelik ilk adım farkındalıktır. Yani sadece olan biteni görmek, adını koymak. İşte bu. Kendinizi korumak için attığınız en büyük adımdır. Durumu fark etmek ve kabul etmek her şeyi değiştirir. Bu konuyu bizimle birlikte incelediğiniz için çok teşekkürler. Şimdi son bir soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Madem farkındalık özgürlüğe giden ilk adım, hayatınızda bu mesajı duyması gereken biri var mı? Belki de o kişi aynadaki yansımanızdır. Bir düşünün derim.